Selamünaleyküm canlarım. Bugün cuma, cumamız mübarek olsun. Bütün Müslüman din kardeşlerimizin cuması mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah zamanlarımızı geçirmeyi nasip etsin Allah'ım. Ve bugün de cuma olduğu için işe gitmeden evvel Kur'an'ımı paylaşmak istedim sizinle. Ben Leyl suresinde kalmıştım. Birlikte okuyorduk. Ben bir sefer üstünden geçtim ama bir sefer de beraber okuyalım istiyorum. Derse gitmeden önce bir yarım saat zamanım var. Bugün dedim muhakkak Kur'an'a bir vakit ayırayım. Toplu olarak vakit ayıralım beraber birlikte. Niyet ettik Kur'an'ı anlamaya, niyet ettik Kur'an'ı baş tacı etmeye. Kur'an'la şifalanmaya, Kur'an'la yücelmeye niyet ettik. Anlamaya, idrak etmeye, Rabbimizi anlamaya, Kur'an'ı bir rehber olarak kabul etmeye, idrakımızın artmasına niyet ettik. Amin, amin, amin. Evet, Leyl suresi 21 ayetten oluşan bir sure. Sure iniş zamanı üzerinden bana ne diyor? Kur'an bana ne diyor? Veli Tahir Erdoğan Kur'an mealini okuyoruz. Vahyin rehberliğinde birinci yılda Mekke'deyiz. İlk Müslümanların içinden geçen şu. Bu cahiliye gecesinin sabahı ne zaman olacak? Şu anda aynı dönemlerden geçiyoruz değil mi? Bu zor zamanların sabahı ne zaman olacak diyoruz. Bu karanlığın aydınlığı ne zaman gelecek diyoruz. Hep aslında zaman değişiyor ama insanların yaşadığı şeyler de benzer. Bugün de aynı endişeleri taşıyoruz. Surenin ayetleri bu sorunun cevabını veriyor. Gecelere takılmayın. Siz gecelerin hakkını vermeye bakın. Buraların altına çizmişim. Gecelere takılmayın. Siz gecelerin hakkını vermeye bakın. Allah'ın verdiğini onun yolunda verdikçe Allah yolunuzdaki engelleri bir bir kaldıracak. O yolu size kolaylaştıracak. Evet, gecelerin hakkını nasıl verebiliriz? Bizler de gecelerin hakkını vermeye niyet ettik. Sadece uykuyla değil, değil mi? Evet. Bana ne diyor? Problem gecede değil. Asıl problem karanlığı aydınlatma yolunda bir mumdan ne çıkar diye elindeki imkanı kullanmayanlarda. Sen mumunu yak, sen ve senin gibi manen yananlar çoğaldıkça insanlık aydınlanacak. Bizim de burada yapmak istediğimiz şey bu. Benim de naçizane yapmak istediğim şey bu. Kendim okurken bu kaydı yapıp kardeşlerimle paylaşmak, birlikte Kur'an okumak, birlikte anlamak, karınca misali bir damla da benim katkım olsun demek bu. Çünkü diyoruz ki bazen ama ne olacak diyorsun ya, işte ne olacak, benim yaptığımla ne olacak diyorsun. Ama elimden gelen bu. Bunu yapabiliyorsak, elimizden gelenin en iyisini yapabiliyorsak Rabbim de bizim gayretimizi